Zarife, ne yapıyorsun burada?
Ya ne yapayım işte, aya çıkacağım, geri sayımı bekliyor. Lan ne yapacağım, koyunların başında kitap okuyorum ya.
Bakıyorum bugün formundasın.
Öyleyim. Sen de gene çok yakışıklısın ya. Bu nedir ya?
Vay. Benim bugünü bir kenara not almam lazım. Zarife bana iltifat etti.
Lan ben onu içimden söyledim. Sen duydun mu lan onu?
Duymamam mı gerekiyordu? Ha, sen yine içinden söylediğini sandın ama ben duydum.
Şey etme ya, şaka yaptım yani, öyle şakadan.
Vallahi hiç itiraz etme Zarife. Ben aldım alacağımı.
Al alacağını güle güle kullan. Havalara bak ya, kendini beğenmiş.
E doğru, kendimi beğeniyorum. Ama senin yanında beğeniyorum. Biz çok yakışıyoruz be kızım. Sen ne okuyorsun?
Şey ya. Al kendin bak, çok güzel ha.
Ha.
Ha?
Aklımda. Bana yakışıklı dediğin de aklımda.
Ey tamam.
Koyunları bıraktıktan sonra ne yapacağız?
Ne yapacağız işte, ben eve gideceğim. Babam zaten zar zor affetti beni.
Ne yani, akşam göremeyecek miyim seni?
Şimdi görüyorsun ya işte, akşam zor olmuyor öyle.
Ya kızım yetmiyor. Yetmiyor, ne yapayım?
Ya canım ya. Ya beni böyle şeyler söylemeyecektin sen, konuştuk bunu.
Ya sen hiç özlemiyor musun beni?
Özlemez olur muyum hiç? Ya özlemiyorum, ne özleyeceğim? Her gün görüşüyoruz böyle. Neyini özleyeceğim? Zaman mı bırakıyorsun özlemeye ya?
Ha, sıkıldın yani benden.
Ha yok, onu demedim. Yok, öyle bir şey demedim de.
Vallahi ben anladım anlayacağım.
Ya öyle anlamadın ama ben şey demedim, yanlış anladın sen.
Ya bırak Zarife ya. Görmek için uğraşan benim, fırsat kollayan benim. Hanımefendinin umurunda bile değil.
Ya Savaş, onu mu dedin?
Ya bu ne böyle, hep ben hep ben ya. Özleyen de benim, düşünen de benim, görmek isteyen de benim. Şu an mesela sana sarılmak istiyorum ve bir daha bırakmak istemiyorum.
Ben de seni.
Ama sen şimdi ne olmaz diyeceksin.
Olmaz.
Al, sen buna sarıl.
Aklımda. Bir dahakine başka güzel numaralar bulursun. İyi, hadi ben gidiyorum.
Ya sen beni hiç özlemeyecek misin?
Özlemeyeceğim.
Özleyeceksin.
Özlemeyeceğim.
İnatçı keçi.
Sensin inatçı keçi.
Keçi.
Sensin. İnatçı keçiye bak. Yok ben anlamıyorum yani. Ben mi anlamıyorum acaba ya? Özlüyor muymuşum, özlemiyor muymuşum, özleyecek miymişim? Ya ben seni mi sordum? Zaten ben seni özlüyorum belki. Dilekçe mi yazayım sana ya? Rapor mu vereceğim ben sana? Bir de beni <laughs> lades için böyle Allah! Ah! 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 Allah! Allah'ım ben. Aa billahi çok acı. Of. Of.
Ulan çatlarsın sanki söylesen. Sen de beni seviyorsun işte, özlüyorsun. Şu ladesi de kazanayım. Göreceksin sen. Osman? Ne yapıyorsun oğlum burada saklanmışsın?
Kızlar beni saldırdılar da onlardan kaçtım. Ondan sonra da ana da buraya saklanıverdim. Bak sen de saklanacaksan yer var ha.
Yok oğlum ben ne saklanacağım? Böyle olmaz ki. Ne oğlum bizim bu çektiğimiz?
Vallahi ben de bilmiyorum ki Savaş kardeş. Hayır, ne günah işledim? Bir günah mı var anlamadım ki.
Vallahi bu böyle olmaz. Bunlar çok şımarmışlar. Biraz ağırdan sat kendini.
İyi de nasıl ağırdan sen? Nasıl satılıyor ağırdan ki? Ne edeyim ben?
Bak şimdi. Sert bak.
Şimdi mi sert bakayım?
Şimdi sert bak. Ha, daha sert. Aç kolları. Kır beli. Ha. Ha oluyor işte.
Böyle mi? Ya ben bu arada hiçbir şey beceremiyorum Savaş kardeş. Hani oluyor mu böyle ne bileyim yani. Bak böyle.
Oluyor oluyor. Biraz çalışırsan olacak. Bak çık böyle Mine'nin karşısına. Nasıl geliyor göreceksin.
He, hakikaten gelir mi diyorsun Savaş kardeş?
Gelir gelir. Hem de seve seve gelir.
İnşallah vallahi. <laughs> Gerçi senin bu taktikler pek Zarife sökmez gibi geliyor bana ama. <laughs>
Ya ona hiçbir şey sökmüyor ki.
Neyse. Ben buralarda çok gözükmeyeyim Savaş kardeş. Sen yanlış anlama yani de ben biraz kaçayım. <laughs> Hadi gidiyorum, kendine iyi bak ha.
Sen de.
Şöyleydi değil mi?
Aynen aynen öyle.
Tamam.
Aç şu telefonu Savaş ya.
Sesimi duymadan da yapamaz.
Ya açsana.
Ben de seni özledim.
Yardımına ihtiyacım var.
Tabii canım, tabii. Kesin öyledir.
Dalga mı geçiyorsun sen? Bu kulübenin sırtındaki çukura düştüm. Bileğim çok acıyor, çıkamıyorum Savaş, yardım etmen lazım.
Allah Allah. Çıkamıyor musun çukurdan?
Gel. La hala mı dalga geçiyor? Çabuk buraya gel bak. Şarjım çok az Savaş, telefon kapanır.
Alo. Zarife. Alo.
Ha, kapandı. Kapandı işte.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırak.
Lan Zarife, kaçın kurasıyım ben? Yer miyim bu numaraları hiç? Aklı sıra beni oyuna getirip lades patlatacaksın değil mi? Sen göreceksin. Ben yapacağımı biliyorum. Ne demişler? Baskın basanındır.
Ana. Bu koyunlar nereden çıktı şimdi? Bak hele.
Zarife!
Allah Allah. Bunlar ne arıyorlar burada baba?
Ne bileyim ben. Zarife!
Allah Allah.
La hiç mi kimseler yok burada be? Kaldım ben burada. Kim olacak Zarife? Dağ başında bağırıyorsun oraya buraya ya. Vallahi kaldım ben burada. Of. Lan açılsana sen de be. Lan açılsana. Savaş yerine babamı dedemi arayaydım. Şimdiye çoktan çıkmıştım buradan. Gittim Savaş dingilini aradım ben. Çok güzel yaptım. Hadi bir görsün. Hadi be bir görün be. Of be. Bir gören olacak. Hadi bu sefer bir gören olacak.
Vay, vay, vay. Prodüksiyona bak be. Helal olsun lan Zarife. Allah şaşırttın beni ha.
Zarife!
Zarife! Ses ver kızım!
Allah Allah. Yok artık. Bir oyun için koskoca adamları kullanıyor ya.
Zarife! Savaş! Zarife'yi gördün mü buralarda?
Yo, görmedim. Niye ki?
Ya oğlum görmüyor musun? Koyunlar falan her bir tarafa dağıldı. Ya bu kesin Zarife'nin başına bir şey geldi bak göreceksin.
He ya, koyunlar başıboş kalmış. Hem telefondan da aradım, ulaşamadım.
Tabii canım. Kesin başına kötü bir şey gelmiştir zaten.
Ne?
Nasıl yani?
Yani şey, bence biz dağılalım. Zarife ilk bulan diğerlerini arasın.
Ha, aferin sana. Hadi Salih, acele et yürü.
Sen bu tarafa bak öyleyse. Allah Allah.
Allah süper oynadılar ha. Herkes seferber olduğuna göre ben de gideyim bari Zarife'yi kurtarayım. O şimdi çaresiz bekliyordu. Ya kızım neredesin sen ya? Ulan yer yarıldı içine girdin diyeceğim. Gerçi harbiden de öyle oldu ha. Nereden buluyorsun böyle şeyleri sen? Zarife! Zarife!
Savaş! Savaş buradayım ben.
Zarife neredesin?
Lan Savaş! Buradayım, buradayım. Duyuyor mu beni? Duyuyor mu beni? Buradayım. Buradayım.
Zarife, ne yapıyorsun ya? Ha? Orada havalar nasıl?
Ne gülüyorsun ya? Hey. Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle? Kaç saattir burada seni bekliyorum ya.
E tamam kızma, geldik işte. Beraber otururuz. Sıkılmazsın artık.
Lan beni çıkartacağını sıkılmayacak mısın diyor bana ya.
Bak tamam kabul. Güzel oyun kurmuşsun. Emek vermişsin. Ama yemezler.
Ne oyunu kurdum lan? Ne oyunu kurdum? Bileğim acıyor. Çıkart beni, dalga geçme benimle ya.
Bırak ya. Aklınca beni buraya getireceksin. Bana oyun oynayıp ladesi patlatacaksın değil mi? Kızım İstanbul çocuğuyuz biz. Yemezler, yemezler.
Ben göstereceğim seni. Ben buradan bir çıkayım, o İstanbul çocuğunu göstereceğim seni. Bak ben ne yapacağım sana.
Vallahi bütün bunların oyun olduğunu kabul etmediğin sürece ben sana yardım etmem. Kusura bakma. Oyun oyundur.
Eşek kafama bak. Kabahatin büyüğü bende ki senden yardım istiyorum. Gidip babamdan dedemden isteseydim şimdiye kadar çoktan çıkmıştım ben. Oyun mu ediyorsun diyor bana bir de ya. Dünya yansa oyun diyecek. Bak.
Seni duyuyorum.
Duyarsan duy. Küsüm ben bir kere sana, konuşmuyorum seninle. Zaten bir işe yaramıyorsun. Çek git ya.
Ya Zarife kalbimi kırıyorsun ama. Alt tarafı bir oyundu. Bak şimdi. Al bunu. Bağla beline.
Tamam.
Her şeyi unutalım tamam?
Aklımda.
Sen de her zaman benim aklımdasın.
Tövbe tövbe ya.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Bak çekiyorum.
Sanki uçak kaldırıyor ya. Hazırım ha, hazırım. Hazırım tamam. Lan! Sen ne yaptın? Acıyor mu kolun? Ha sen şimdi de oyun yapıyorsundur değil mi? Lan biraz dikkat etseydin ya sen. Of. Ne yapacağız şimdi?
Ya bulacağız bir yolunu, sen sakin ol. Ama dur önce bir kendime geleyim.
Of. Acıyor mu kolun?
Senin dokunduğun yer acır mı hiç? Sen sadece benim kolumu değil, hayatımı iyileştirdin.
Sen de benim. Yani öyle ilk başlarda böyle yani garip gibi dedim ama sonra dedim iyi ki çıktı karşıma dedim. İyi ki var dedim, iyi ki çıktı karşıma.
Allah Allah, neler diyorsun sen böyle ya? Senden böyle şeyler duyar mıydık?
İyi tamam öyle şey etme <laughs> beni, utanıyorum ya ben. Ne yapacağız şimdi biz? Akşam oldu, nasıl çıkacağız?
Bizimkiler nerede acaba ya? Şunu alsana, birilerine ara gelip kurtarsınlar bizi.
Lan sen de telefon vardı da niye bana söylemedin ya? Te Allah'ım ya.
Ya dalgınlığıma gelmiş işte ya. Al.
Aklımda.
Lades. Ben kazandım.
Sen kazandın.
O zaman artık ödülümü istiyorum.
Tamam.
Su içine koyduğun kabın şeklini alıyor ya hani. İşte aşk da kalbinin şekline bürünü. Oradan da usul usul dudaklarına yerleşi. İlk öpücük yeni doğmuş bir bebek gibiydi. Saf, tertemiz ve sonsuza kadar unutulmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.